Herkese merhaba arkadaşlar. Anlık bir videoya başlattık. Cuma abi dedi ki ya dedi ben Toma'yı gezdireceğim. Bu ayı dedi dağları özlemiş.
Aynen. Dağımızı özledik ya.
Hatırlıyor musun? En son Bade'yle gelmişti.
Aynen.
Vay be, kaç ay oldu be?
Hatta onun videosu var bende. Geçen arşivde gördüm.
Hadi canım.
Bade ile Toma şuradan geçiyor gidiyor böyle.
Vay be. Arkadaşlar Toma maşallah. Bence Türkiye'de isim yapacak bir köpek. Gerçekten bak samimi söylüyorum. Ve sen çok iyi bakıyorsun abi.
Maşallah var ya. Toma'nın var ya.
Aha saldın valla.
He he.
Gitmez değil mi?
Yok gitmez. Ama ufaktan şöyle tek şu keçilere tepki gösterdi biraz.
Yo, onlar bayağı uzaklaştı. Arkadaşlar şimdi bizim Rambo'yu çıkartacağız.
Gittiler mi?
Biliyorsun Rambo psikopat abi. Gerçekten psikopat.
He.
Yani insanlara karşı çok uysal ama köpeklere karşı biraz agresif. Bunu bağ evinde yapıyor bunu özellikle.
Bizim Toma da öyle.
Ama dışarıdayken ben güveniyorum. Rambo da bir şey yapmaz.
Yok bir şey yapmaz. Toma da yapmaz.
Arkadaşlar Rambo'nun Toma'nın bacağı kadar ama sıkıntı yapabilir.
Toma. Gel gidiyoruz.
Ben şimdi çıkartayım köpekleri o zaman.
He, hemen aç bunu, dikkati de dağılsın. Gel.
Aynen. Evet şimdi çıkarıyoruz arkadaşlar.
Gel oğlum. Bak şimdi Toma'nın surat gelişini çek özellikle.
Bak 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 bak.
Toma gel.
Oo bak bak. Ha, tam ama bizim Rambo da hemen bak damgaya devam ediyor abi.
Tam kötü bir yanda yakaladı. <laughs>
Ama Rambo küçücük ya. <laughs>
Küçük küçük de inşallah. Tanırlar ama ya, tanışırlar.
Evet arkadaşlar inşallah sıkıntı olmaz. Bak bak bak. Bak. Kavga etmezler değil mi?
He, gel gidiyoruz. Gel gidiyoruz gel. Dur ben dikkat dağıtayım. Gel Rambo.
Abi iki katı ama ha. Harbiden iki katı.
Gel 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 gel. Evet tamam tanıdı. Rambo. Bak o da cinsiyet kontrol. <laughs>
Bak. Oo.
Gel.
Topunu aldık mı Lucky'nin?
Yok.
Ah be. Bak.
Hele Rambo'ya bak.
Yemin ederim bir şey değil mi Cuma abi?
Tamam Akın uzaklaşalım. Yanlarında fazla durma şey olur.
Aynen tüylerine bayağı bir kabarttılar arkadaşlar.
Girerler. Gel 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 koş. Gidiyoruz. Heh, dikkat dağıtalım. Çünkü yanına giderse şey olur.
Ama bak samimi söyle, Rambo'nun biraz boyu uzun olsa güç yeter mi buna?
<laughs> Yok yetmez.
Biraz boyu kısa işte.
Ya çünkü ya boy aslında değil, yürek lazım.
<laughs> Cüce yani garibim. Yüreği çok iyi.
Yürek. Ha şunu diyorum.
Gerçekten çok iyi.
Şimdi kendi boyunda bak kendinden bir karış.
Bak hiç kuyruğunu kıstırmıyor abi. Fark ettin mi?
Lan lan kafasına işte. Gel.
Bak bak bak. Allah Allah.
Aha 4x4 yapacak.
Yok yok sıçacak abi.
Yok 4x4 yapacak.
Vallahi sıçıyor.
Tamam sıçtıktan sonra yapacak.
He, yük boşaltımı yapıyor ilk başta.
Ağır bir koku. O da onun üzerine şey yaptı.
Oo Rambo. Ama muhtemelen bence Tomo baskınlığını kurdu abi.
Oh. Yok kurdu canım. Şimdi onun yaveri oldu.
Çünkü aynı.
<laughs> Baksana ya.
Vay be.
Şuradan da geçecektim de şuraya güvenmedim ya.
Burada da yer abi.
Ama şuna bir baksana ya.
Ama şu arabaya bakın. Satamadık bunu arkadaşlar.
Vallahi ya gitmesin zaten vazgeçtim.
Yok mu bir alıcı ya? Vallahi Cuma abinin Instagram'ına yazsınlar arkadaşlar.
Yok geri geri vazgeçtim vazgeçtim.
Vallahi yazsın mı abi?
Şu an satmıyorum.
Gel gel satak ya.
Vallahi satmıyorum.
Vallahi satak.
Şu an UTV alacağım ya.
<laughs> Arkadaşlar bu arabanın garip bir hikayesi var.
Şeyim kalmadı sen söyle.
Ya bak gerçekten güzel bir araba.
Abi şu açıdan bir çek ya.
Gel bir bakalım gel.
Ha şu açıdan bak bir bak.
Bak vallahi güzel bir araba bak.
Bunun işte bu yılanlığını <laughs> seviyorum bak.
Ama bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Şimdi bu Bak adam geldi burada takıldı. Diyor ki ben buraya geçemem diyor.
He.
Altı altı değer.
Aynen.
İşte bu arabada biskinde sınırlama yok abi.
Bu yüzden. Doğru.
Bir de Cuma abi de dağı mağı seviyor arkadaşlar.
He ya. Aa bak şu an esti çıktım evden.
Bana da bulaştıran kendisi zaten.
Geldim.
Aha bu arazilere hep Cuma abi yüzünden alıştık.
He vallahi.
Yani sana lazım abi öyle bir araba.
Lazım.
Ha, Cuma abi UTV alacak arkadaşlar.
İşte o yüzden geri satmıyoruz, vazgeçtik. Şu an 500 verseler vermiyorum.
Evet. Ciddi misin?
<laughs> İnan ki satmayacağım.
Sen bu arabayı çok seviyorsun aslında.
Yok yok seviyorum.
Aynen.
Mecbur satmak zorunda kalacaktım. İşte onu da UTV ile halledeceğiz.
Arkadaşlar UTV dediği de ekrana koyuyorum şimdi. Çok güzel bir şey.
Bak bak Toma'ya bak.
Oo bak bak bak.
Sıçtıktan sonra 4x yapıyor. <laughs> O ağır bir koku.
Ama bir şey diyeyim mi? Bak harbiden Rambo.
Yok yok Toma'dan kalır ya, niye?
Tamam cüsse olarak küçük abi ama bence Toma kadar da yüreğe sahip abi.
Abi yürek lazım. Var var yürek var.
Sadece biraz küçük arkadaşlar. Olsun şimdi sen Allah aşkına karşında 2 metre adam olsa kas yapısı böyle.
Yok. Hiçbir şey yapamam. Yok.
Yapamazsın çünkü hani yüreğin yetse de adam gücü var yani.
Tabii canım gücü yetmez.
Gücü var bir kere.
Dün abi bunu kendim gördüm resmen.
<laughs> Hadi canım.
Hay Allah.
Kavgaya mı girdin? <laughs>
Yok yok şeye bizim Toma ile Alfa birbirine girdi ya.
He. Evet. Toma ile Alfa kavga etmiş.
Ya çok pis şey oldu ya. Çok pis kavga etti.
Ama normaldir abi. Ben şimdi arkadaşlar yani köpek kavgaları tabii ki doğru değil. Ama şimdi köpek de besliyorsak birden fazla köpeğimiz de varsa kavga etmeleri kaçınılmaz.
Tabii canım. Gel oğlum bak kıskandı şerefsiz.
Maşallah be.
Rambo.
Ama Toma'da umursamaz bir şey var ya, özgüven. Kardeşim bu da nasıl bir köpek anasını satayım. <laughs> Ne Lucky boyuna yetiyor. <laughs> Ne Rambo boyuna yetiyor arkadaşlar.
Gel. Abi.
Vay be.
Toma bir şey iyi ya. Tam istediğim bak ben iri köpek sevmiyorum fazla. Böyle 85 ideal.
Evet. Şu an kaç abi boyun ölçüsü?
Onu şu an değil de şeyde söyleyelim. Şu an değiştirirler şeye. <clears throat> 750 küsur şey var.
He. Evet.
Ona çok dikkat ediyorum. Çünkü mecbur.
Cuma abi de kendi YouTube'unda arkadaşlar ne anket yapmıştın abi?
Ya Toma ve Rush'ın boy tahmini.
Boy tahmini değil mi?
He he. O da özel tişört bastırıp şey yapacağım.
Videoda mı yaptın? Videoda yap.
Videoda söyledim de yani doğru tahmin edenlere yorumlara bakacağız.
O zaman aynen Cuma abinin son videosuna gidip ankete katılsınlar abi. Açıklamadın değil mi daha?
Yo yo daha açıklamadım.
Ne zaman açıklayacaksın?
Vallahi daha tişörtleri bastıracağım. Bir 10 gün sürer daha.
He. Şöyle kurtlu murtlu değil mi?
Ama değecek yok bundan değil.
Kartallı kurtlu bir şey hediye edecek arkadaşlar. Gidip katılabilirsiniz. Ben de bilmiyorum ha valla.
Ama değecek şeyi var ya, değecek.
Evet. Bak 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 maşallah. Ya Bade olsaydı arkadaşlar gerçekten Bade harikaydı. Ha bunlarla beraber takılırlardı.
He ya. Vade Toma'nın aklından geliyordu.
Evet biraz şu ekibi gösterelim arkadaşlar. Biz yine konuşuruz abi değil mi?
Aynen.
Önemli olan bu şerefsizler.
Yani gerçekten bence Rambo kendi alanının lideri. Toma da abi kangalların lideri bence.
Sana. Ama çok iyi ya.
Aşırı baskın ama ya, her yere böyle iz bırakma hastalığı var, bak bak.
Çok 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 fena.
Rambo da onun üstüne <laughs> yapıyor abi.
Bildiğin köpek arıyor.
Aynen öyle. Ama şöyle aslında kavga etmek için köpek aramıyor abi.
Ya bunlarda genetik.
Amaç şu bence, hani meydan okumayı seviyor.
Heh. Bir de dalmıyor birden. Birden şey yapmıyor.
Aynen.
İlk başta şey yapıyor. Bak bir video vardı geçen çektim.
İlk başta haddini bildirmeye çalışıyor beden hareketiyle.
Ha.
Aksi bir durum oldu mu saldırmaya çalışıyor.
Ben bunu geçen şahit oldum. Video çekiyorduk yine. Ya kendi boylarında bir iki santim kısa bir köpek vardı. Bak ona baskınlığını kabul ettirdi ama dövmedi. Bak karışmadı.
Evet.
O yönü güzel.
Şöyle maşallah arkadaşlar, yani gerçekten 85-86 santim olur herhalde bu da gittikçe, değil mi?
87 olur.
Olur.
86-87 olur.
Evet, o zaman arkadaşlar etkinlikte 87 söylemeyin. 87 değilmiş demek ki.
Yok 87 değil.
<laughs>
Ya kim yazmış 65, 70, 73.
Ha ya o kadar değil ya.
<laughs>
Böyle bir baksanıza gidişine maşallah. Lucky yanında çocuk gibi.
Tamam, tamam. Lan dur bakalım.
Bak kafanı eşecek lan.
<laughs> Bu da onun koruması. <laughs>
Bu onun yancısı abi şu an.
Rambo var ya.
Peki ya mesela gerçekten çok böyle sağlam bir pitbull olsa.
Tamam.
Hakiki yani. Böyle en baba kangala karşı.
Hiçbir şey yapamaz canım. Yok canım.
Hiç o rivayet mi yani? Mesela pitbull kangal diyorlar ya.
Rivayet tabii canım. Ya onu yere sürter, duvara atar.
Niye abi? Mesela bir kangalın ne özelliği var ki böyle liderlik?
Ya kafası, beden gücü. Beden gücü. Baksana şu atikliğe. Bak ne çok iri ne çok kısa.
Evet.
Bak tam kalıbında, tam şeyinde. Gücü, çene gücü.
Bana garip geliyor ya. Şimdi tamam abi yani okey, kangal milli köpeğimiz, zirve.
Yo. Yo ben ondan değilim. Şu an Kangal bak kendi alanında.
Yani anatomi olarak gerçekten zirve midir kangal?
Tabii canım. İdeal bak şu an.
Peki dünya çapında kangallardan daha iyi köpekler de var mı? Yoksa kangalın alım gücü de hani şimdi adamlar satın alıyorlar.
Yani çoban köpeği olarak en iyi çoban köpeği dünyaca bak. Tabii canım o en iyi çoban köpeği.
Gerçekten mi? E peki mesela bu Almanya'da falan Alman çoban köpeklerini kullanıyorlar.
Ha yok.
Belçikaları kullanıyorlar mesela.
Onlar kurtlara karşı korumuyor ama. O tamamen sürüyü gidiyor böyle.
He.
Oradaki amaç farklı.
Evet.
Bu tamamen bizim Anadolu'da kurt.
Biz de Rambo'yu abi yemeklerimizi korusun diye besliyoruz.
<laughs> Tamam.
Yemek manyağı arkadaşlar. Evet şunlar.
Afrika'ya kadar gönderiyoruz ya. Lan vallahi orada çitalardan şeylerden koruyor.
Hadi canım, değil mi? Aynen. Evet köpekler şu an bayağı bir açıldılar arkadaşlar. Şimdi buradaki 3 tane köpeğin dünyası tamamen başka.
İkisi de ayı. <laughs>
Rambo arkadaşlar yemeği çok seviyor ve gerçekten içinde bir cesaretli bir yürek yatıyor yani.
Var var.
Lucky'nin arkadaşlar işi hiçbir zaman köpeklerle yoktur. Patisine herhalde bir şey battı. Lucky bekle. Bekle.
Tamam. Buraya gel.
Hayır bekle.
Gel oğlum.
Oğlum bir dur lan. Aferin lan.
Ya şunun kafaya bak ya.
Maşallah maşallah maşallah. Bu da az değil ha. Bu da az değil ya.
Bak bak Toma bak hiç bıkmıyor ya.
Arkadaşlar.
Bak sıçtı şimdi şey yapıyor.
Hiç böyle hadise yaşadın mı abi mesela, Allah muhafaza bir kavga mavga.
Yaşadım, yaşadım evet. Toma'yla.
Sıkıntı oldu mu?
Yok hemen anında bugüne kadar 3 defa kavga ettik köpeklerle.
Zaten ben şuna inanıyorum bak. Kasıtlı kavga ettirmeden her köpek dövüşü normaldir.
Tabii canım.
Doğanın bir kanunu yani bu.
Tabii canım. Ya yoksa gözümüzden sakınıyoruz yani, bırak kavga etmeyi. Ayna diken bassa şey yapıyoruz.
He sen mi? Aynen öyle. Evet arkadaşlar, şimdi köpeklerimizi güzelce gezelim. Onlar biraz stres atsınlar. Sonra tekrardan eve dönüş yaparız. Gel şurada Cuma abi anket yapalım. Şimdi senin tomacı kitle var değil mi elinde? Sağlam.
Tomacı da var, alfacı da var.
En çok tomacılar mı var sende?
En çok rush oldu şu an. Evet.
Hadi canım. Şu an rush yoktur ortamda.
Oo, rush'lar fena.
Ben şöyle bir soru sormak istiyorum.
Tamam. Tamam.
Yorumlarda arkadaşlar bırakacağım oraya, tamam mı? Altına güzelce tarafınızı belli edin. Toma mı Rambo mu? Toma mı Rambo mu arkadaşlar? Rambo diyenler yoruma Rambo olarak yazsın.
Aha diken batı.
Toma diyenler de Toma olarak yoruma yazsınlar. Lucky'ye katalım mı?
Lucky de atalım.
He, Lucky'yi de atalım.
Ha.
Şu an Lucky de burada arkadaşlar. Lucky diyenler de arkadaşlar Lucky diye yoruma belirtsinler.
Lucky de olsun ha.
Bu anketin kazananı kim olur sence?
Bence zorlu geçecek.
Evet. Yine bunun ayağına diken battı ya. Allah buna ne oluyor ya?
Sağ ön.
Sağ lastikte arkadaşlar bir hava çıkışı var.
Sağ. Çekme var. <laughs>
Ama gidiyor hemen. Bak battı ama kırılıyor mu acaba?
Umursamıyor. Nasıl? Ya içine de girebilir. Tam tabanla düz olur.
Ama bunlardaki o diken batması insan gibi değil değil mi?
Nasıl?
Bence batar. Hani o acısı gittikten sonra içinde kırılsa bile o içinde erir gider bence.
Yok, içinde kalır ama yine rahatsız eder bak. Hafif sekiyor.
Hangisi?
Bak sağ ön olacak. Ancak sağ ön diye gördü.
Bence arka. Hayır Lucky. Şşt, bekle. Bekle. Evet arkadaşlar, hemen bir lastik kontrolü yapıyoruz. Evet, şöyle hafiften bir tane var.
He.
Şşt, bekle. Hayır bekle. Lastikler sağlam arkadaşlar. Bakalım burada bir şey var mı? Ha bak burada da var. Kral sende bir şey var mı? Buna bu umursamaz.
Ona işlemez canım o.
Buna batsa da bir şey olmuyor arkadaşlar.
Aferin bak.
Şerefsize baksanıza.
Yok.
<laughs> Cuma abi ama harbiden cüce ama fırlama ya.
Uzaktan bekliyor da. Var var ya şu sırada bak. <laughs> Sanki böyle mutant geçirmiş ya. Zombi köpek olur ya, suratı böyle şey gibi.
Çok mu büyük?
Orklara benziyor.
Yani büyük mü?
Yok yok, yüz şeyini diyorum. Bak gözleri biraz çekik ya.
Yo bana çok yani gelen abi genelde bunun kafasında çok şaşırıyor.
Pitbull'ların. Kafası çok güzel yani, bak şuna.
<laughs> Büyük bir kafası var ya.
Biraz daha büyük olsaydı var ya, efsane bir şey olurdu bu.
Var mı daha büyükleri? Ha, boy olarak mı?
Var var tabii canım. Yok, Rambo biraz daha büyük olsaydı var ya süper olurdu.
Ha, boy olarak. He. Bence bu biraz daha gelişir ya. Daha bu da yavru sonuç.
Biraz daha kalınlaşır.
Aynen.
Daha kalınlaşacak o.
Eşşoğlu eşek sen, eşşoğlu eşek.
Kafa da büyür.
Aynen öyle. Cidden arkadaşlar boyu. Ne oldu lan? Ay balgam çıkardı ha.
Toma he. Ya,
Sigara çok mu içiyor bu aralar?
sigaradan değil de bu inek şey biraz. Aşırı iştahlı. Şu an şey de arıyor.
He.
Doymuyor ya. 2 tavuk verdim ya. 5 kilo, 5,5 kilo tavuk yedi.
Aynı yemin ederim. Ha şu var ya, şu kutup ayısı aynısı.
Vallahi doymuyor.
Ben sana diyorum ya aynı karakterdeler.
Doyuramıyoruz. <laughs>
Bunun işte ırkı ve boyu küçük arkadaşlar.
Ya şu an Toma zayıf duruyor da bu şeyden dolayı bak. Şimdi tüylerini attı ya.
Evet.
Şu an üzerinde tek kat tüy var. Bir de yazın hayvanlar yemiyor. Yoksa bakmayın günlük 2 tavuk gömüyor şerefsiz.
Evet maşallah arkadaşlar Toma'ya da.
Yani günde 5 kilo, 5,5 kilo tavuk yiyor.
Kuyruğu çok güzel ya bunun.
Kuyruğu çok güzel.
Toma çok güzel kuyruk tutmuş.
İşte Toma'nın en güzel rakibi
Hatta bak abartmıyorum. Ya bu kadar güzel bir kuyruk tutan köpek daha ben görmedim.
vardı abi.
Vallahi görmedim ben.
Vallahi vardı. Vardı.
Vardır ama görmedim ben.
Hayır hayır vardı vardı. Bade vardı.
Aa tamam ya.
Bade'nin harbiden bak kuyruğu nasıldı?
Bade öyleydi. O da şeydi.
Gerçekten çok iyiydi.
Bade var ya.
Bade kuyruğu tam simitli. Hatta şu an ekranda bir yere koyarım arkadaşlar. Bade mükemmeldi ya.
Bunun kuyruğuna boya mı çarpmış?
He ya arkadaşlar bunun da kuyruğunu pembeye boyadık.
<laughs>
Boyamadık da kendi kendine boyaya çarptı abi.
Bir şey oldu belli.
Ama işte kendisi de dedi ben dişiyim. Seviyorum dedi. Kuyruğunu sürttü abi hafiften.
Toma hatırladın mı buraları? Hiç Toma'yı fazla getiremedim buraya. Hiç gelmedi şu aşağı.
O zaman şöyle yapalım Cuma abi. Gölete doğru çıkarım, göllere doğru.
Ha tamam.
Orada devam edelim kaldığımız yerden.
Aynen.
Evet arkadaşlar tepeye geldik ama maalesef su kurumuş. Buradaki su ufak bir göldü zaten. Bunun koruması meselesiydi. Cuma abi sana dedim ya büyük bir arazim olursa böyle bir göl yapacağım kendime.
Efsane olur vallahi.
Aynı şekilde arkadaşlar tabanına böyle kayalardan parçalar döşeyeceğiz. Kenarlarını da böyle hafiften bombeli yapacağız. Su kenarlara taşmasın diye. Yani ne hayallerimiz vardı işte Cuma abi. Biraz zaman lazım bunun için.
Tabii canım.
Vallahi inşallah.
İnşallah olur ya.
Burası çok güzel bir alan. İnşallah oradaki su kurumamıştır. Şimdi oraya bakacağız. Bence kurumuştur abi.
Kurumuş gibi duruyor çünkü girmediler. Gitmediler.
Köpekler de girmedi. Muhtemelen kurumuş gibi arkadaşlar. Şimdi ileri doğru gideceğiz. Rambo.
Şimdi benim aklımda hem göl var Akın, hem de büyük bir otak.
Evet.
Bu eski Türk boyları olur ya, çadır büyük.
Cuma abiyle düşüncelerimiz, hayallerimiz vallahi bak sana samimi söylüyorum.
Eyvallah.
Tamamen aynı.
Bir göl yapacağım, büyük bir yerim olursa yanına da büyük bir otak oluyor ya eski Türk boylarında. Ha, aynen öyle.
Tamamen sohbet yeri olacak orası. Vallahi var. Çay daima demlenecek abi. Misafirlere ikram edilecek.
Gölün yanında düşünsene.
Çok güzel olur ya.
Efsane olur.
Böyle hayallerimiz var işte arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, an itibariyle gölümüzü göreceğiz.
Toma gel oğlum.
Kaç hafta oldu? 2-3 hafta oldu bence gelmeyeli. Belki daha fazla. Bence çok az kalmış. Oo, su bayağı bitmiş arkadaşlar.
Azalmış ya.
Vay be Melih, hatırlıyor musun? Su buralardaydı. Evet, maalesef su azıcık kalmış arkadaşlar.
Oo.
Bak. Tut.
Aslında bu bile güzel ya.
Aferin.
Çünkü havalar çok sıcak geçiyor.
Bak. Bak bak, Lucky girecek ama arkadaşlar top yoktu. Topu getirmedik. Lucky. Lucky. Lucky tut. Aferin Lucky. Top yok ki Lucky, sen neyi arıyorsun?
Timsah gibi gidiyor. Alışkın değil abi. Suya girmiyor. Ama nasıl İlk defa mı giriyor? Rambo'ya bak. <laughs> Balıklama diyorlar.
Evet arkadaşlar, Toma çok alışkın değildi ama ilk defa geldi herhalde.
Toma ilk defa geliyor ya.
İlk defa da suya temasım oldu böyle bir yerde.
Su, aynen. Suyla daha önce temas etmedi hiç.
Vay be.
O yüzden bilmiyor.
Lucky çok seviyor arkadaşlar. Lucky. Lucky tut.
Reyna olsa bak girmez kesinlikle.
O da girmiyor değil mi?
Yo, Reyna suyu sevmiyor.
Ama Cuma abi Lucky de su tutunca korkuyor ama böyle giriyor.
Yo.
Bence Reyna da girer.
Yo girmez o. O fazla şey yapmıyor. Alfa çok seviyor. Olsa şimdi var ya atlamıştı.
Hadi canım.
Boğmuştu kendini manyak. Alfa acayip seviyor.
Aferin. Lucky.
Toma. Kim o? Lan lan lan.
Arkadaşlar Lucky gerçekten buraya bayılıyor. Çok seviyor abi Lucky burayı. İşte şimdi bizim Cuma köylüyle bir planımız oldu. Dedim ki köylüye, çobanlara falan.
Tamam.
Gelin dedim, burayı kepçeyle biraz daha açalım dedim.
Genişletelim.
Genişletelim, biraz daha derin yapalım ki zaten zamanında yapmışlar arkadaşlar. Şöyle bir bakarsak burası zamanında kepçe işlemi görmüş ama çok fazla yapmamışlar.
Doğru.
Biraz daha derin yapalım. Su örnek veriyorum 3 ay 4 ay gidiyorsa atıyorum kışın dolan su o şekilde biraz daha uzar.
Güzel olur.
Bak burada yılanlar, fareler örnek veriyorum. Başka ne var? Kurbağalar, atlar, eşekler, her şey burada faydalanır.
Ama tabii nasipleniyor ya.
Vallahi güzel fikir. Biraz dediğin gibi daha açacaksın.
Ama düşünsene Cuma abi.
Tankerle su getireceksin.
Burası senin malikanenin içinde.
Of.
Balıklar da içinde. Oltanı atıyorsun.
Abi timsah koruma. Vallahi timsah koruma.
<laughs> Yok o kadar değil.
Yok yok, etrafını böyle çeviriyorsun çitlerle.
<laughs> Yok abi biz giremiyoruz o zaman.
Geç bu sefer sen giremem.
Balık da yaşamaz içinde.
Doğru.
Ama düşünsenize böyle bir yeriniz var, tamam mı? Böyle almışsın sandalyeni hadi. Oltayı atıyorsun.
Efsane olur ya.
Oo, bir gün inşallah evimiz olursa kendi evimizin içine göl yapacağız arkadaşlar.
Vallahi süper olur.
İnşallah.
Sen şeyleri açıp geliyorsun. Kendi gölünde yüzdürüyorsun. Şimdi şeyi diyorum. Şimdi böyle yapay bir kendine göl yaptın.
Evet.
Kendi bağının içerisine. Su koku yapar mı? İkincisi zamanla biter mi?
Şimdi şöyle ben de onu aynen abi şöyle bir fikrim var.
Acaba? Neye bağlı o?
<clears throat> Mesela şu an bu su bu alandan taşmıyor veya bir yerden akıp gitmiyor.
Doğru. Doğru.
Çünkü zaman içinde fark ettiysen zemin artık oturmuş yerine.
Zemin sağlam.
Bu da insan yapımı.
Ha, doğru.
Ben bunu köylüye sordum arkadaşlar. Burası abi 15 yıllık neredeyse bir yermiş.
Yapay değil.
Tabanı da böyle kayar arkadaşlar. Bu ne oluyor abi? Su gitmiyor yani gidecek noktası yoktu.
Doğru.
İnşallah biz de yaparsak bir de şimdi kuyu yapacağımız için yanına kuyunun kaynağını abi oraya verirsin, tamam mı?
Toprağa karışmıyor. Doğru. Azaldıkça doldur.
Aynen öyle.
Oo, efsane olur.
Yo yaparız inşallah. Ama Lucky çok seviyor ya.
Süper olur.
Vallahi Lucky arkadaşlar buranın hastası. Lucky.
Çıkmıyor içinden.
He?
<laughs>
Bahanesi yani top yoktur halbuki arkadaşlar.
Kendi kendine yüzüyor.
Lan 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 oğlum bizi mahvettin ya.
Az önce görseydin çok güzel balıklama atladı.
<laughs> Aslında top bahane abi onun için.
Bana gel. Yüzmek istiyor.
Maşallah. Bak. <laughs> O ses arkadaşlar şimdi ağzında eşya olduğu için burnunla almaya hani zorlanıyor bir nevi.
Aferin.
Bak aman oğlum getirsene. Lucky tut. Tut. Aferin Lucky.
Şu <laughs> ya bu Belçikaların hırsı yüzmesine bile vuruyor ya.
Değil mi? <laughs>
Yansıyor. Normal yüzmesi bile hırslı, hırslı, hırslı şekilde yüzüyor.
Bak.
<laughs> Artık alacağım. Lan bu girsene sen de. Koş.
Hiç bu girmedi. Abi tutsana bir şunu içeri koyacağım ya.
Atacağım içine.
Aynen.
<laughs>
Bu hiç girmedi arkadaşlar. Gel lan buraya.
Aa, ya sandım fırlatacağım.
Oğlum batırdın üstümü şerefsiz. Hiç girmedi abi bugüne kadar suya.
<laughs> Sevmiyorum fazla.
Gel lan buraya gel.
Bir tadını alsa var ya.
Yok abi bu. <laughs> Aa. Ey erkek be.
Toma'ya bak. <laughs>
Beni sevdi ha Cuma abi.
He, girer girer biraz daha alışsa var ya.
Sanki sevdi gibi.
Şey yapacak.
Toma girdi mi? Gerçi Toma girdi.
Toma denedi, bir baktı tadına.
Şunu fark ettim. Rambo işaretleyeceği zaman, Toma geldiği zaman bırakıyor abi.
Bak şuraya sıçtı, 4x4 yaptı. Bak oraya da yapacak.
Evet.
Bak buralarda zamanında köpekler gelmiş.
Aynen.
Baskın köpekler buraları şey yapmış. Bak <laughs> sıra orada.
O yaver arkadaşlar. Bak bak bak. Nasıl istekli bak.
At diye.
Lucky. Aferin Lucky. Lucky.
<laughs>
Çok güzel atlamıyor mu? Arkadaşlar yani gerçekten Lucky'ye... Bak bak bak. İki tane tahta getiriyor abi, gördün mü? İki tane tahtayı da almış getiriyor arkadaşlar.
Bir tane
Allah Allah.
Tamam. Tamam.
Durmuyor arkadaşlar. Sanki ayların yılların atlamasını yapıyor.
Koş. Durum sen de atla.
Cuma abi Toma'yı atlatmayı başar.
Ha inekli şey. <laughs>
Dile benden ne diliyor?
Yok gitmez. Anca ona et atacaksın oraya, ekmek atacaksın.
Koca tabağı atacak.
<laughs>
Bak bak bak. Abi çöp toplama köpeği bu ya. Bak bak bak. Bir tahtayı bir onu.
Bu çok.
Aferin Lucky. Bırak. Lucky. Lucky.
Tamam.
Abi böyle bir şey görmedim ya. O kadar hırslanmış ki arkadaşlar.
Öğütücü gibi parçalıyor.
Bak. Bak şimdi şunu atayım bak için arkadaşlar.
Gel gidelim. Girmeyeceğim sen.
Bak. Hoppala.
Manyak.
Alfa da çok yüzmeyi seviyor arkadaşlar.
Alfa manyak, o da Lucky kadar hırslı. Yani atlar gider getirir şey yapar.
Değil mi? Bak bak. Denizlerde, sularda pislik görmesin arkadaşlar. Dayanamıyor.
Çevreci Lucky.
Çevreci Lucky bak. Sinirlendi. Bunu kim atmış diyor buraya bak. Sinirlendi bayağı, gördün mü abi? Lucky. Lucky. Tut. Ben de limon oldu mu atlaması?
Yok geçti canım.
Daha geçti herhalde. Allah Allah.
Geçti çünkü kendi başına da atlıyordu bize arka planda.
Bir şey yapmasak da atlıyor arkadaşlar.
<laughs> Hele hiçbir şey atma. Bir bekle hele.
Ha bekleyek tamam.
<laughs> Kendi çok güzel atlıyor.
Hiçbir şey yapmıyor.
<laughs> İçine gelişiyor bunları önden çekelim.
<laughs> Aferin Lucky.
Manyak ya. Bir şey yapma bak.
Lan bu öfke ne lan böyle?
Ama erkek sen al ağzındakini vur hadi. <laughs>
Allah Allah. Batırdın lan.
Bak şimdi.
Bak hiçbir şey yapmayacağız arkadaşlar. Bak.
Bekliyor bak bekliyor.
Sen Lucky değil mi abi bir kere?
Bahane arıyor.
Bak.
Lucky desen atlar böyle.
Lucky. Bak. Lucky.
Şimdi bu girecek zaten şey yapıyor ha.
Lucky.
Aferin.
Bakıyor bir şey var mı? Bravo sana Lucky.
Aa, burada tam tilki. Tilki kemeri.
Acaba uzağa atsam getirir mi? Lucky. Lucky.
Toma koş. Koş. Aferin. Ha, kanada Toma gider.
Oo, gördün mü? Buradan giderken önü kalktı. <laughs>
<laughs> Fazla şey yaptı. Aa, manyak kuş gördü.
Bak başka bir şey getirdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik yavaştan. Abi de Toma ile Rambo'yu gezdirmeye gitti arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bugün doğal, böyle kesmeyeceğim, çok fazla montaj da yapmayacağız. Kameranın da şarjı bitti zaten. Diğer telefona çekiyoruz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.